Bey, telefonda bahsettiğiniz yer burası mıydı?
Evet Yasemin Hanım.
Ya inanmıyorum.
Neye inanmıyorsunuz Yasemin Hanım? 10 bin liraya geçmesin demediniz mi?
Dedim ama burası ev değil ki.
Canım 10 bin liraya ev mi var? Allah Allah. Bulabileceğiniz en uygun yer burası. Şu ortak bir avlusu var. Bak 1 artı 1, 2 artı 1, 3 artı 1 yerlerimiz var. Tabii kirana göre değişiyor yani. 1 artı 1'leri 3500'den veririm ben size. Ama sığamazsınız.
İnanmıyorum.
Çoluk çocuk var dediniz. Size ben şu karşı taraf veririm 3 artı 1. Komşularınız da var. Komşularınız gayet iyi.
Ya burada yaşayan var mıdır ki?
Tabii ki canım ya. Bak şu arkadaş evdeyse. Mehmet Bey bakabilir misiniz?
Aa, gerçekten biri var. Ay inanmıyorum Allah'ım yarabbim.
Bak korkmayın korkmayın, bir şey yapmaz. Gelin. O çıkmaz zaten pek yerinden. Gelin.
Ya ben hiçbir cezbedici bir şeyini bulamadım. Ben vazgeçtim, gidiyorum.
3 artı 1'i görmeniz lazım.
Ya ne olabilir ki?
Gelin. Sitenin en güzide yeri bak. 10 bin lira dediğim yer burası size. Bir çekin bak. Bir görün.
Ya pislik içinde her yer.
Abi temizlikçi gönderirim ben size. Salonumuz, çocuk odamız, her şeyimiz mevcut. Çok güzel bir yer.
Hüseyin Bey, siz iyi misiniz? Burada yaşam alanı yok. Böyle her taraf pislik, her taraf.
Bakın hiçbirinde yok. Size torpil geçtim bakın bu bodrumunuz falan var. Burayı öbürleri kullanamaz.
Aa, bodrum varsa tabii bir hoşuma gitmedi değil yani.
Yasemin Hanım, yani siz de 10 bin liraya geçmesin diyorsunuz. Ev beğenmiyorsunuz. Kusura bakma, o zaman paraya kıyacağım. Ben size gideceğim güzel bir yerde güzel bir ev ayarlayacağım.
Mesela?
50 bine hallederim.
Yine mi mağara?
Yok. Kulübe.